Burada tabii iktidar C H P'ye e, C H P şöyle bir bakış açısı getirdi. Ya da birileri iktidara gitti, dedi ki ya bizimle işbirliği yaparsanız, yani biz e, İngiltere'nin Hindistan e, sömürge valisi gibi bizi de atarsanız biz bu C H P'yi kısa sürede e, ikiye böleriz ya da bu C H P'yi iktidarla uzlaşır bir siyasal doğrultuya çekeriz. Olmadı bu. Niye olmadı? C H P on dokuz Mart'tan beri altmış ikinci eylemini gerçekleştirdi. Ve sizin de ifade ettiğiniz gibi her eylemimiz bir önceki eylemimizden daha büyük gerçekleşiyor. Ben e, herhalde kırk bir yıldır SODEP'ten beri aralıksız partinin içindeyim. C H P'nin yurt dışında büyük bir miting yaptığını ilk kez görüyorum. Ve seçim dönemi değil. Daha önce genel başkanlarımız yurt dışına gittiler.
Biraz da cesaret işidir. Çünkü orada ne kadar kalabalık geleceğini e, pek tahmin edemezsiniz. Burada ilçede miting yapmaya benzemez o.
Ee, tabii yani sonuçta Avrupa'nın e, Brüksel'de yapıyorsunuz. Ya, evet ama şöyle tabii gibi değil yani.
Yani sizin uzmanlık alanınıza girdim ama yani Beşiktaş'ta Kadıköy'de miting yapmaya benzemez.
Ama sonuçta e, belli ki Brüksel'den sonra Almanya'dan şehirleri başlayacak. Çünkü niye? E, talep çok yüksek gelmeye başladı. E, e, Sayın Arapkirli, unutmamak gerekir ki e, bu ikili Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde elli artı bire ihtiyaç olduğu bir sistemde yurt dışında AK Parti'nin yüzde altmış altı, muhalefetin yüzde otuz üç oy aldığı yurt dışı oylar meselesini de çözmek zorundadır C H P. Ben yirmi üç e, Nisan, on dört Nisan ve yirmi sekiz, on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri öncesinde iki kez Almanya'ya yurt dışı oylar aramak için giden C H P heyetinin temsilcisiydim. Milyonlarca oy getiriyoruz. Yani milyonlarca oy geliyor. Şimdi Anadolu'da bir şehir söylesem, işte Rize'de iki yüz bin oy kullanılıyor. Trabzon'da üç yüz bin oy kullanılıyor, dört yüz bin. Ordu'da üç yüz elli bin oy kullanılıyor. Avrupa'dan, Köln'den galiba bir milyon üzerinde biz oy getirdik tek bir uçakla. Demek ki yani yurt dışındaki sadece yaşayan yurttaşlarımıza kendimizi anlatmak değil, aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde yurt dışı oylarımızın e, hem il seçimlerindeki milletvekili sayısının arttırılmasına katkısını sağlamak, hem de Cumhurbaşkanlığında doğrudan her bir oy, yani yurt dışındaki oyla, Amerika'daki oyla, Yeni Zelanda'daki oyla e, Sivas'taki oyun bir farkı yok.
Tabii orada üç beş oy öyle yere gelir ki kaybettirebilir.
Ama yani orada biz beş yüz altı yüz bin fark yiyorduk yani. Bu evet. Neredeyse on on beş ildeki e, oluşturacağınız bir farka denk geliyordu.
Tabii.
Bu devam edecek.
E, ama şunu da e, ifade...
Sırada Almanya mitingleri var diyorsunuz, öyle mi?
Evet, Almanya'dan çok talep var. Biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız bugün de Amsterdam'a geçti. Hollanda'da bazı görüşmeler yapacak. Yani biz Türklerin çok yaşadığı Almanya, Belçika, Hollanda, Danimarka, Avusturya, Fransa, İngiltere, buraları çok daha güçlü bir biçimiyle yurt dışı örgütlenme ağıyla birlikte Sayın Ensar Aytekin'in başında olduğu örgütlenmenin yurt dışı ayağıyla birlikte geçmişte ihmal ettiğimiz, orada bulunan kimi dernek ya da e, küçük e, örgütlenmeler üzerinden yürüttüğümüz çalışmaları şimdi çok daha organize hale getiriyoruz.
Bir Avrupa mitingleri programı şekillenmeye başlıyor gibi anlıyorum.
Buradan e, hem onu yapacağız hem de e, tam da sorunuzla ilinti olarak yani e, bizim on dokuz e, bu ayın e, yirmi birinden sonra kongrelerimizin tamamen bitmesiyle birlikte C H P'nin kurultaylarla ilgili tartışmasını da son bulacağını ümit ediyorum. Zaten mahkemede ilk kongrelerin tamamlanmasıyla birlikte Ankara'da yirmi dördünde yapılacak olan mahkemede Y S K'nın kararını gerekçe göstererek bence bu davayı ya bir sonraki duruşmaya erteleyecek ya da yetkisizlik verip tümüyle dosyayı e,
Sizin tahmininizde yirmi dördünde ne karar çıkar?
ben e, C H P'nin yasal e, sürecinin devam ettiğini ve olağan kurultayımızı yaparak bütün bu tartışmaların son bulacağını ümit ediyorum. Zaten iktidar da e, C H P'yi içeriden karıştırmaya dönük, kendisine akıl veren kimi eski C H P'lilerin e, vermiş olduğu yolun yol olmadığını bence gördüler ve bunun C H P kitlesini çok daha e, birleştirdiğini ve C H P'nin oylarının da yükselmesine yol açtığını da fark ettiklerini umuyorum. Yani C H P yargı yoluyla, seçim hukuku yoluyla, mahkemeler yoluyla engelleme girişimi iktidar partisine oy kaybettirdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kitlesini de olabildiğince bir arada tutmaya başardı. Bir anket sonucu vereyim size, e, soru soracaksınız. E, bir siyasal partiyi ara bir dönemde bir önceki seçimde oy vermiş olanlar bugün seçim olsa ne oy verirsiniz dediğinde en yüksek oran yüzde seksendir. Biz yüzde doksan iki ölçtük. Yani son seçimde C H P'ye oy vermiş her yüz kişiden doksan ikisi ben bugün seçim olursa C H P'ye oy vereceğim dedi ki bu e, Türkiye İttifakı'nın da kapsamında daha önce ilk kez C H P'ye oy vermiş olan seçmenin önemli bir kısmının bu olumsuzluklar sebebiyle, bu haksızlıklar sebebiyle C H P'ye oy verme davranışını ve alışkanlığını sürdüreceğini gösteriyor.
Peki madem seçime geldi laf, iki Kasım diye bir hedefiniz vardı. Daha doğrusu bir çağrınız, bir meydan okumanız vardı.
Evet.
Gündemden çıkmış gibi gözüküyor fiilen.
Tabii.
Öngörünüz nedir? Yani iki Kasım hedefinden vazgeçildiğine göre ya da ortadan kalktığına göre tahmininiz ne? Yani iktidarın seçime yanaşabilme olasılığından bahsedersek.
Yani biz erken seçim talebimizi sandığın milletin önüne gelmesini ve ön seçimde çıkmış olan Cumhurbaşkanı adayımızın serbest bırakılması iddiamızı sürdürmeye devam edeceğiz. Tabii söylemimizde ağırlıklı olarak C H P ülkeyi yönetecek bir parti pozisyonuna büründü. Şimdi kurultayımızda normalde C H P kurultayları iki gün yapılırdı, cumartesi, pazar. Şimdi cuma, cumartesi, pazar yapacağız. Benim de başında bulunduğum çok sayıdaki heyet kendi konu başlıkları ile ilgili parti programında değiştirilmesi gereken konuları tartıştık. En son e, Eylül ayında da bir araya geldik ve e, bu tartışmalarımızı neticelendirdik. M Y K'da bunları görüştük. Şimdi redakte ediliyor, son yazımları yapılıyor. Biz kurultaydan bir gün önce, Cuma günü de bütün yeni seçilen kurultay delegelerimizle birlikte iki bin yedi yılında en son şekillenmiş olan programımızı değiştirip iki bin yirmi beş yılında C H P'nin yeni programını hem delegemize sunacağız, hem arkasından kamuoyuyla paylaşacağız. Kurultay kararından sonra.
Yani onu böyle bir kitap halinde, bir metin halinde ne zaman görebiliriz?
E, kurultaydan önce bu zaten e, metin olarak zaten e, basına da geçer. Çünkü kurultay delegelerinde de üzerinde tartışılması ile ilgili e, redakte ediliyor. Türk Dil Kurumu uzmanları tarafından da hem cümle yapıları hem anlam bütünlüğü hem anayasa hukuku bakımından kimi konu başlıklarıyla da bütünlük oluşturması ile ilgili artık son rötuşlar veriliyor. Sayın Selin Sayek Böke'nin başkanlığındaki bir heyet tarafından. Biz çevre şehircilik, iklim değişikliği, yerel yönetimlerle ilgili kısmı ile ilgili kendi raporumuzu tamamladık. Biz e,
Yani o, o program oluştuğunda, iyice kesin haline aldığında e, aşağı yukarı önümüzdeki seçime dönük de C H P'nin seçim bildirgesinin esasını oluşturuyor.
seçim bildirgelerinin, e, bu kez seçim bildirgeleri, çünkü program bir ana metindir. Sonra seçim bildirgeleriyle ilişkin tartışmalar açılacak. O konularla ilgili çalışma grupları oluşturacak. E, ben şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekten bir erken seçime bütün kurum, kurullarıyla, organlarıyla, yenilenecek olan yeni yönetimlerle birlikte hazır olduğunu görüyorum. İktidar Partisi erken seçime gider mi diye sordunuz. E, anketlerde yüzde otuzu bile bulmayan iktidar partisi yüzde altı yedilerdeki e, Cumhur İttifakı'nın diğer ortağıyla birlikte bu oranlarla Türkiye'yi bir erken seçime götürebilmesini pek ihtimal vermiyorum. Ama
Zor bir soru olabilir ama sizin bir tahmininiz var mı? Yani ne zaman rıza gösterebilirler bunu buna?
e,
Erken seçimi. iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi.
Yani ben e, kamuoyu iktidarı zorladığı sürece bizim bu altmış iki eylemimiz arkasından e, sesini yükseltmek zorunda kalan diğer toplum kesimlerinin baskısı daha da artar ise ancak o zaman iktidar daha köşeye sıkışır. Nedir o artma? Yani konkordatolar arttı, icra takipleri arttı, ekonomide daralma var. E, özellikle Türkiye'de bazı iş kolları neredeyse bütün fabrikalar yurt dışına gidiyor. Ben e, yani dolaşıyorum tabii, Türkiye'yi çok dolaşan birisiyim. Bazı şehirlerimiz var. İşte Bartın'a gittim geçen ay. Şimdi Bartın'da bir fabrika var. iki bin beş yüz tekstil işçisi çalışıyor. Şimdi fabrika birden bin beş yüz işçisine işten çıkarıyor. Bir başka fabrika Aksaray'da dört bin işçisini işten çıkarıyor. Anadolu'da bu dev kaplanlar patır patır kapanıyorlar ya da küçülüyorlar.
Mesela dünden beri bu tekstil sektörünü konuşuyoruz yapılan açıklamalar üzerinde.
Yani tekst, iktidar tekstil sektörünü bitirmeye karar vermiş. Belli ki bu. Yani Türkiye'de şimdi tekstil sektörü hem Türkiye'nin ihracatında önemli bir görev, hem katma değer üretme açısından son derece yüksek bir katma değer olan bir sektör olmasının dışında e, kapasite kullanımı da doğru yönlendirilirse istihdamda çok büyük katkı sağlayan, yani sadece fabrika gibi görmeyin. Her fabrika, her fabrikanın bulunduğu bölgede yan taraflardaki fason atölyelerde, küçük e, konfeksiyon atölyelerinde on binlerce, yüz binlerce işçi çalışır.
Lokomotif sektörlerden biri değil mi?
Artı lojistiğinden gıdaya kadar, yani oradaki kamyoncu da kazanır, tırcı da kazanır, lokanta da kazanır, ütücü de kazanır. Yani birbirini tetikleyen, birbirini besleyen geniş bir yelpazedeki iş kollarında bir krizle karşı karşıyayız. İktidar maalesef uyguladığı yanlış kur politikası, yanlış faiz politikası yüzünden bu sektörün tümüyle Türkiye'den yok olmasına ve gitmesine yol açıyor.
Şimdi e, ekonomi
Bu ama şöyle tamamlayayım. Ama bu sektörler hala sesini çıkarmıyor. Çünkü Türkiye'de ses çıkarmak demek artık biliyorsunuz gazeteciyseniz tutuklanıyorsunuz. Akademisyenseniz tutuklanıyorsunuz. Siyasetçiyseniz tutuklanıyorsunuz. İş dünyasındaysanız malınıza çökülüyor. Şimdi iş dünyası malına,
ama işte mesela TÜSİAD'çıları e, aldılar, sorguladılar yani ses çıkardıkları anda.
yani malına çökülmeyle sessiz kalma arasında bir tercihe zorlanmış durumda Türkiye. Bakın odalardan hiç ses çıkmıyor. Yani iş, iş dünyasından ses çıkmıyor. Bir gün açıklama yapan iş adamı ertesi gün açıklamasını düzelterek canını kurtarıyor. Şimdi bu, bu tek başına e, toplumdaki bütün problemleri C H P seslendirir ama sendikalar hani nerede? Hak İş nerede? Türk İş nerede?
Asgari ücrete zam yapılacak. Hala yüzde on beş, on altılar, yirmiler seviyesinde geçmiş yılın enflasyon rakamları değil, gelecekteki öngörülen enflasyon rakamları üzerinden bir asgari ücret artışından konuşuluyor. İşçi, işçi dünyasından hiç ses çıkmıyor.
Evet. Şimdi tam burada öyle bir e, yani benim de açmak istediğim bir konu başlığına getirdiğiniz ki lafı. Şimdi tabii emeğin hakkı e, bu seçim dönemine yaklaşırken ya da işte seçimi siz zorlama e, sürecine girerken.